Bir zamanlar, gökyüzünde iki büyük rakip vardı, Kartal Kaan ve Karga Kiki. Kaan, yükseklerde süzülen gururlu bir kartaldı. Uçuşu, rüzgarın içinde dans eder gibi zarif ve güçlüydü. Kiki ise çevik ve akıllı bir kargaydı. Hızlı kanatları ve keskin zekasıyla tanınıyordu. Bir gün, gökyüzü gökkuşağı renkleriyle boyanmıştı. Kaan, bu muazzam renkleri gördüğünde, aşağıdaki ormanda dolaşan hayvanlar arasında bir heyecan patırtısı duymaya başladı. Merakla indirdiği bakışlarını, ormanın tam ortasında bir araya gelmiş hayvanlarda topladı. Ormanın bilgesi, yaşlı Baykuş Pati, büyük bir duyuru yapıyordu. Sevgili dostlar, yıllık gökyüzü yarışı için hazırlıklarımız tamamlandı. Bu yıl, en hızlı ve en yetenekli uçan yaratık ödüllerimizi alacak. Herkes davetlidir. Kaan, bu duyuruyu duyunca çok sevindi. Harika, diye düşündü. Bu yılki yarışta birinciliği kazanmak zor olacak ama göreyim ben neler yapabileceğim. Kiki de duyuruyu duydu. Yarışa katılmalıyım, diye karar verdi. Hızım ve aklım sayesinde büyük bir başarı yakalayabilirim. Kaan ve Kiki, yarışa hazırlık sürecinde birbirlerine rakip oldular. Kaan, yüksek dağların zirvesinde hızını artırmak için çalışırken, Kiki de ormanın derinliklerinde gizli yollar ve kurnaz stratejiler üzerinde çalışıyordu. Yarış günü geldiğinde tüm orman bir araya toplandı. Kaan, yükseklerden bakarak tüm seyircileri selamladı. Kiki ise kurnaz bir gülümsemeyle sağa sola bakınıyordu. Yarış, ormanın derinliklerinden başlayıp gökyüzünde bir dizi döngü ve engelle son bulacaktı. Pati, start düdüğünü çaldı ve yarış başladı. Kaan, ilk bölümde hızlıca öne geçti. Kanatlarını güçlü bir şekilde çırparken, rüzgarı arkasına alıp hızla yol alıyordu. Ancak Kiki akıllı bir plan yapmıştı. O, ağaçların arasındaki dar geçitlerden geçerken Kaan'ı göremedi. Kiki, küçük ve hızlı hareketleriyle, gizli patikalardan ilerleyip öndeki engelleri birer birer aştı. Ormanın derinliklerinde Kiki, engelleri aşmak için ağaç dallarını zıp zıp atlarken, Kaan da yüksekte döne döne ilerliyordu. Fakat bir engel olan büyük bir gölet geldiğinde Kiki'nin avantajı kendini gösterdi. Kiki, göletin üzerinde seke seke geçerken, Kaan zor bir şekilde suya yaklaşmak zorunda kaldı. Gökyüzünde Kaan'ın büyük kanatları suyu savururken Kiki kayboldu. Ancak Kiki'nin aklı çabuk çalıştı. O bir şekilde Kaan'ın önüne geçmeyi başardı. Kaan, gökyüzündeki yüksek dönüşlerde hızını kaybettiği sırada Kiki'nin zekası ona avantaj sağladı.
Son viraja geldiklerinde, Kaan ve Kiki neredeyse yan yana geldiler. Yarışın sonuna yaklaşırken, her ikisi de tüm güçlerini ortaya koydular. Son birkaç metre kalmıştı. Kaan, güçlü kanatlarıyla hızlanırken, Kiki de çevik hareketleriyle son bir hamle yaptı. Ve sonunda fotofiniş çizgisinde Kiki biraz daha önde oldu. Kiki'nin zekası ve çevikliği, Kaan'ın gücüne karşı galip geldi. Hayvanlar coşkuyla alkışladılar. Kiki, ödülünü almak için sahneye çıktığında, Kaan da onu tebrik etmek için yanına geldi. Kaan, harika bir yarıştı, Kiki. Sen gerçekten akıllı ve hızlısın, dedi. Kiki, teşekkürler, Kaan. Sen de çok güçlüsün. Bu yarış bize en iyisinin sadece hız değil, aynı zamanda zeka ve strateji de olduğunu gösterdi, diye yanıtladı. İkisi de birbirlerini tebrik edip dostça sarıldılar. O günden sonra, Kaan ve Kiki arasındaki rekabet dostluk ve saygıya dönüştü. Artık gökyüzü ve orman daha da eğlenceli hale gelmişti. Çünkü her iki rakip de birbirlerine olan rekabetleri sayesinde her zaman daha iyi olmaya çalışıyorlardı. Ve böylece Kartal Kaan ve Karga Kiki, hem gökyüzünde hem de ormanda eğlenceli ve öğretici bir dostluk hikayesi yarattılar.